Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra e, uzun zaman sonra şey yapıyorum. Uzun video çekiyorum. Bugün e-futbolda yani adamlarınızı nasıl güçlendirirsiniz onu göstereceğim oyuncularınızı. Video, e, göstermeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Geçelim. İlk önce benim kadrom böyle. Şimdi size göstereceğim. Mesela ben bir oyuncu üzerinde göstereyim. Mesela aldım. Bu adamı koyayım sol açığa. seksen üçlük ya. Arkadaşlar siz böyle kadroya girdiğinizde kazanma ihtimaliniz düşük oluyor. Bunu basıp e, seviye antrenmanına basıp burada bunlara vermek var. on bin en çok verdiğiniz, dört bin onun bir altı, binde onun bir altı, yüzde onun bir altı. Şimdi ön izlemeye basarak bakabilirsiniz. Bak bu, bakın burada otomatik seçim var. Ona basın, gösteriyor zaten bak. Veriyor kendine. İlerleye basın, ilerle. Buradan tamam diyecek. Sonra tekrardan oyuncunun üstüne basın. Oyuncu ilerlemesi diyor. Eyleme basın. Tavsiye edilene basın. Sonra geri çıkın. Böyle yükseliyor oyuncunuz. Bir oyuncunun üzerinde daha yapayım. Bunun üzerinde yapılıyor mu? Yok, yapılmıyor bunda. Yok, o son yapılanı seç. Bunda yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Bunda sol açığa koyalım. Bekle buraya, bunu da buraya koyalım. Bunu değiştirelim böyle. <coughs> Arkadaşlar söylediğim gibi üstüne basıyorsunuz. Seviye antrenmanı. Otomatik seçim. Ön izlemeye basın. Burada tamamlamış mı diye. Sonra geri ilerleye basın. Tekrardan ilerleye basın. Oka basın. Ondan sonra tekrardan yine oyuncu ilerlemesi. Eylem tavsiye edilen. Geri çıkın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükseliyor. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sevdiyseniz videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın sevdiyseniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.